Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile daha beraberiz. Bugün beraber e, Critical Ops oynuyoruz. Bu arada bu benim. Evet, oyuna girdim. Son dört dakikası kalmış. Ben de zaten çok uzun olmasını istemiyordum. Çünkü bu videodan dört kere çekiyorum. Normalde kardeşim kapışıyor. Ee, ve dördünde de gitti. En az kırk dakikadan fazla uğraştım o videolarla. Ve yüzde on beş şarjım kaldı. Ve çok büyük bir şomazlık oldu. Dedim ki işte geçen videoyu çekerken kardeşimle oyunumuz bitmişti. Dedim ki şimdi işte top açılımına geçeceğim. Ee, neden öyle dediğimi anlatacağım tabii. İnşallah dedim videomda başıma bir şey gelmez dediğim anda kayıt bir anda kapandı ve gitti maalesef. Şimdi kendim girdim, kardeşimle de oynamak istemiyorum. Ee, bu, bu arada yarın yirmi dokuz Ekim, yok Ekim değil, yirmi dokuz Kasım pardon. Hepinizin, bir dakika, Ekim yedi Kasım biz hangi aydayız yani neyse işte yarın bayram, hepinizin bayramını şimdiden kutluyorum. Hayırlı bayramlar. Artık. Ve biliyorsunuz ki pazartesi de top açılımı gelmişti. Bu arada biz seksene kırk iki yeniyoruz. Pazartesi de top açılımı gelmişti. Topları açtım ama tam param yetmediği için ikisinden de şey yapamadım. İkisinden de bir tane kaldı. United'da Arsenal'den. Ee, United'dan da bir tane açtım ama biliyorsunuz ki yarın Perşembe haftanın takım gelecek. O yüzden Halklar parasından kalmasını istiyorum ve zaten benim Arsenal'den daha birine ihtiyacım yok. O yüzden United'dan bir tane açacağım. Bruno Fernandes, Rashford veya De Gea istiyorum inşallah. Üçünden biri geliyor. Bugün de match'in son günü. Ne, ne güzel on, on dakikada çekip sonra match'te kaçacaktım. Bir şarjım kaldı. Ne de vaktim kaldı. Sonra ders match'in süresi bitiyor. O yüzden çok kasamayacağım büyük bir ihtimal. Zaten benim dersim bitene kadar matchday biter.
O yüzden sorun en az kırk dakikada uğraşıyorum ben ya. Bir tane video çekmek için. Gördüğünüz başına bir şey geldi. Bir tanesinde arkadan çok ses geldi. Bir tanesi yağmur salona makine yapmaya geldi. Bir tanesinde işte son anda kayıt bir anda kapandı. İnşallah bunda başına bir şey gelmez diyorum. İnşallah şu an kayıt açıktır. Bu arada biz yüz altı olduk be. yüz sekiz olduk, helal olsun bizim takıma. Ben girmeden önce. Evet, son dört saniye. üç bir ve oyun bitti. İnşallah kayıt kapanmamıştır çünkü şu ana kadar en az beş dakika geçmiştir. Kapanması imkansız. Biz kazandık. Adam bu adam kırk dört kill almış. Goku is Army kırk dört kill almış. İyi dur, başına bir şey gelmesin sakın. dört buçuk dakika oldu. Bu video birazcık kısa olacak ama yapacak bir şey yok yani. Bu arada e, doksan beş saniye övmüştüm. Videodan sonra maksadım da doksan. E, o yüzden bir üzüldüm yani. Toprağı aramıştım. Diğerleri açmamıştı. Demir açmıştı ama bir işi varmış. Açmamıştı. Toprak da biliyormuş doksan beş olduğunu ama sırf şey olmam için, anladınız siz. Anlamayanlar da üç harfli G Ö T olmam için söylememiş bana doksan iki olduğumu. Ben de videodan sonra G Ö T oldum. Şimdi kalan bir tane topu da açalım. Sonra da bakacağım H D ne kadar süresi kalmış. İnşallah Rashford, Fernandes veya De Gea'dan biri gelir. En, en çok sevineceğim Rashford, ikinci sevineceğim ee, Bruno Fernandes. Ee, yani işimi gören ama olmasa da olur diyeceğim. De Gea var. Ben De Gea'yı çok seviyorum. Avrul'dan, Neuer'den daha iyi ama Neuer'de doksan üç zaten, o da çok iyi oynuyor.
Şimdi ben bir tane burada açacağım. Yarın yüz verecek. Benim tekrardan iki yüz seksene çıkacak. yirmi MyClub parasını da bir yerden kasarım. Zaten günlük girişten de on veriyor. on MyClub parasını da kasarım bir yerden. Yarın da sizi top açılımından bırakmam yani. Şimdi bunun da bitmesine on iki saat elli beş dakika kalmış. Haydi Konami, Fernandes, De Gea, Rashford. Belki de çok iyi biri gelirse Critical Ops'tan daha çok izlenmesine sebep olur. Kim geliyor? Ya Allah. Ya bu adamdan kurtulamadım. Martial'in ikinci çıkışı. İlk çektiğim videoda da çıkmıştı. Bu arada şunu da açalım. Gold Ball. Orada kalmasın bildirim olarak. Mandan da geldi. Armut Mandan da. Adam doksan beş alıyor ama zaten Aubameyang'ım var. Lacazette de çıktı. Hani ben üç tane forveti yedeklere koyup ne yapayım? Diğer bölgeler yedeksiz kalır. Aa, yüz elli binimiz varmış. iki tane de burada açalım. Bu Kulüp Star İngiliz'den. Belki buradan güzel biri gelir. Muhammed Salah'ı istiyorum. Gelirse maxlarım. İşime yarar. İşime belki yaramaz ama maxlarım. İngiltere tabii ki siyah top. Bruno Fernandes buradan çıktı. Bravo. Sen git özel toptan verme Bruno Fernandes'i, gel buradan ver. Puh sana Konami. Acaba İspanya'dan mı açsam yoksa İngiltere'den bir tane daha mı açsam? İngiltere'den açayım. Muhammed Salah'ı istiyorum. O siyah top ve Mason yok. altı numara kim bu? Thiago Silva. Güzel. Bak Konami buradan verdi. Tabii hiçbir işime yaramayacak ama. İkisi de ikisinden de siyah top çıkması güzel oldu. Şunları hemen bir sileyim ben. Bunların hiçbir işime yaramayacak. Serbest bırak diyelim. Bir on sekiz bin G P daha geldi. Ee, şuradan bakalım etkinliğin ne kadar süresi kalmış. Match'teyin. Ben United Arsenal kasıyorum.
Burada on iki saat diyor da bu yanlış. Ee, elli iki dakikası kalmış. Yani ben full oynasam buradan en fazla bu video bitene kadar falan iki dakika geçer. elli, on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz, dört maç daha atabileceğim. Hepsini kazanırsam belki. Ben şu an kaç puandayım? üç bin yüz elli iki puandayım. Yani hepsini kazanırsam ee, bir etkinliği bitirebiliyorum. Evet, videoyu da hemen bitireyim. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Tekrardan bayramınızı kutluyorum. Yarın da video gelecek. Bay bay.